Sanayi sitesi esnaflarından Coşkun Karakaya'nın babası, ticaret odası üyelerinden Yalçın Karakaya vefat etti.
Ticaret Odası üyelerinden olan Yalçın Karakaya vefat etti. seksen altı yaşında vefat eden merhum Yalçın Karakaya için öğlen namazına mütakip Karaçalı Camisi'nde cenaze namazı kılındı.
Allahu Ekber.
Merhum Karakaya kılınan cenaze namazının ardından asri mezarlıkta toprağa verildi.
Allahu Ekber.
Aile pandemi nedeniyle taziyeleri telefonla kabul ediyor. Kanal yirmi üç olarak Yalçın Karakaya Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyoruz.